Herkese merhaba arkadaşlar. Ailenizin ana haber bülteni, evinizin ekonomisti Selcoin ile muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Haftalık açılışları yaptık, tatil dönüşünü yaptık. Genel piyasaları değerlendirelim dostlar. Gram altını, doları, gümüşü ve bitcoin'i konuşalım. Kripto paraları konuşalım. Amerika tarafından gelen haberler var, onları değerlendirelim. A B D Hazine Bakanı Janet Yellen'ın açıklamaları gündem oldu bu hafta. Dedi ki enflasyon yükseliyor, yüzde üçleri de geçebilir ama kontrol altında tutacağız dedi. Cuma günü tarım dışı istihdam verileri de açıklandı. E, beklentilerin altında kaldığını biliyorsunuz. Bu arada Yellen'ın bir de yüksek faiz ortamına da sıcak baktığını söylemek istiyorum. Bu yönde bir açıklaması da oldu ve buraya doğru gidişat ve mevcut verilerde arzı kısıtlı ürünlerdeki hareketleri tetikledi. Yukarı yönlü hareketleri tetikledi. Altında olsun, gümüşte olsun destekten çok güzel ve ani şekilde tepkiler geldi. Hepsini ayrı ayrı konuşalım. Önce bir dolara bakalım. Doğalgaz ve petrol gibi rezerv açıklamaları olmasına rağmen dolarda yukarı yönlü artışlar devam ediyor. Çünkü piyasaların istediği bu değil. Piyasaların istediği kalıcı, uzun vadeli reformları istiyor piyasalar ve kırılgan ekonomiler bu dönemde enflasyon nedeniyle ciddi şekilde yara aldığını net şekilde görüyoruz. Ve kırılgan ekonomiler arasında da en başta Türkiye çok ciddi şekilde göze çarpıyor. Daha önce de dediğim gibi elinde mızrak, baseninde yaprakla gezenlerin ülkesinde bile dolar karşısında bu denli ciddi tırmanışlar yaşanmadığını söylememiz lazım. Şimdi önce bir dolara bakalım. Doların güncel görünümüne bakalım. En son Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamalardan sonra dolar yukarı yönlü sert bir pik hareket yapmıştı ve akabinde şu anda ufak ufak aşağı doğru bir kafayı eğdiğini görüyoruz doların. Ve bu bölgede doların yapabileceği hareket de burada bir trend alanı var. Bu, bu trend alanında sekiz elli seviyesi burada destek konumunda. Bu bölgeyi test etmek isteyecektir dolar. Buradan aşağı gevşerse de işaretlediğim destek alanı yerinde duruyor. sekiz yirmi üç sekiz otuz bandı. Burası ve burası, yani bu iki destek alanı alıcılar için fırsat konumunda alanlar olduğunu söyleyebilirim. Dolara alımı teşvik etmediğimi de söylemek istiyorum. Ben doların çok ciddi paralar kazandırdığını düşünmüyorum. Altının, gümüşün, platinin, kripto paraların daha ciddi fırsatlar sunduğunu her zaman söylüyorum. Tekrar tekrar da üstünden geçmek istiyorum. Malum kritik dönemlerden geçiyoruz. Uyarıları da ardı ardına yapmamız lazım. Ama nihayetinde dolarla borç alan var, dolar borç veren var, dolarla ilgili yükümlülükleri olanlar var. Hepsine destek direnç seviyelerini anlatmamızda fayda var. Dolarda alıcılar için fırsat alanı olabilecek ilk bölge sekiz nokta elli seviyesi olacaktır. Önümüzdeki hafta merkez bankalarının toplantıları ve faizlerinin açıklamalarının olduğu bir hafta olacak. Hem F E D'de olsun hem bizim merkez bankamızda olsun açıklamalar olacak. Burada majör bir hareket olursa ancak bu bölge fitil şeklinde bir iğne olabilir. sekiz yirmi üç sekiz otuzlara fitil şeklinde bir iğne olabilir. Bu bölgeden aşağıya sarkmasını beklemiyorum. Bu bölgede fitil dediğim birkaç saatlik, belki bir iki günlük bir fitil, bir iki gün bile olacağını düşünmüyorum buradaki fitilin. Yani olursa sadece gün içerisinde bu aşağıya bir fitil hareket olabilir diye düşünüyorum. Akabinde yukarı yönlü hareketin devam etmesini bekliyorum. Yıl sonunda zaten dokuz buçuk on T L gibi rakamlara ulaşabileceğimizi dolarda söylüyorum, anlatıyorum. Maalesef ki gönül ister ki hiç yükselmesin. Gram altın tarafına bakalım. Gram altın tarafında gram altın kafayı biraz aşağıya eğdi. Alıcılar için fırsat alanlarını yakalayabilmek adına bir trend desteğini test etme hareketi gram altında gelebilir. Her seviyede yükseldikten sonra ya hocam beş yüz dedin biz alamadık beş yüz yirmi oldu diyenler oluyor bu dönemde. Muhtemelen önümüzdeki haftada olacaktır. Sonraki haftada olacaktır. Ama biz bu gram altının her değerlendirilebilir alanını değerlendirdik ve resmen suyunu sıktık gram altının. üç yüz, dört yüz, dört yüz elli, dört yüz altmış seviyelerinden ciddi şekilde değerlendirme imkanı bulduk. Yeni fırsat arayanlar da destek seviyelerini test ettiğinde fırsatları değerlendirmesi lazım. Ben şu anda görüyorum ya biz beş yüz yirmi birden niye almıyoruz? Madem altı yüz T L hedefim var niye beş yüz yirmiden almıyorum? Ya destek seviyesinden alacaksın diyorum ya da almayacaksın. Çünkü ben istediğim yerden alamıyorsam almam. Şimdi gram altında burada destek seviyesi hala burada beş yüz beş yüz beş T L seviyesi. Bu bölgede gelirse ancak bu bölge iğne şeklinde gelir diye düşünüyorum. Aynı dolardaki hareket gibi olursa diyorum. Yani olacağına dair bir garanti yok. Yükseleceğine dair de bir garanti yok. Biz tamamen veriler üzerinde tahmin yapmaya çalışıyoruz. Bu bölgede bir iğne hareketi olursa alıcılar için kesinlikle bir fırsat alanı olacağını düşünüyorum. Ve sadece iğne şeklinde gün içinde birkaç saatlik, üç dört saatlik bir hareket olabilir. Bu hareket gerçekleşirse eğer kıyısından, köşesinden, civarından alıcılar için fırsat alanı olur diye düşünüyorum. Ben gidip buradan beş yüz yirmiden beş yüz otuzdan buradan gram altın almam. Elimde tutan olarak söylüyorum. Elimde gram altın tutuyorum. Tutmaya da devam edeceğim. Ama bu seviyeden ben gram altın almam. Gevşemesini beklerim. Gevşediğinde de makul bölgelerden, destek seviyelerinden değerlendiririm. Haber akışları vesilesiyle gram altında da çok küçük küçük aşağı yönlü hareketler var. Bakalım neler olacak. Ons altın tarafına bakalım. Amerika'dan gelen haberlerden önce son videoyu yaptığımda cuma günü dedim ki tarım dışı istihdam verileri gelmeden önce videoyu yayınlıyorum. Bakınız haber geldiğinde aşağı yönlü bir hareket yapabilir. Destek seviyesini test edebilir. Bu destek seviyesi alıcılar için bir fırsat alanı olacaktır diye söylemiştim. Bu destek seviyesi milimetrik olarak test edildi. Zaten iki üç haftadır bu destek seviyesinin test edilebileceğini anlatıyorum. Ons altının önce bin dokuz yüz bin dokuz yüz yirmi bandına yükseleceğini konuştuk. Akabinde de aşağı ineceğini konuştuk. Aşağılardan koptu geldi, bu banda girdi ve buradan da bu destek seviyesine bin sekiz yüz elli beş bin sekiz yüz altmış beş destek seviyesine milimetrik olarak testini yaptı. Bu bölge alıcılar için fırsat oldu ve buradan yukarı hareketini yaptı ons altın. Tarım dışı istihdam verileri beklentilerin altında kaldığı için burada ani bir iğne hareketi oldu. Ama siz tamamen temel verilerden bağımsız olarak destek seviyelerine göre hareket ettiğinizde daha sağlıklı hareket etmiş oluyorsunuz. Vay Amerika'dan şu haber geldi, vay Amerika'dan bu haber geldi, ondan düştü. Hocam seninle bir alakası yok, bundan çıktı gibi yorumlar size bir şey kazandırmaz. En son Dogecoin'de bunun muhabbeti olmuştu. Ya Coinbase bunu listelemeseydi Dogecoin'in yükseleceği yoktu. İyi de Coinbase sana burada şuradan destek seviyesi kardeşim buradan alınır diyor mu? Demiyor.
Buradan çıkılır diyor mu? Demiyor. Bu potansiyeli sana gösteriyor mu? Göstermiyor. Sana bu potansiyeli gösterecek olan şey teknik analizdir, teknik verilerdir. Ons altındaki teknik veri de burada buranın destek seviyesi olduğunu söylüyor ve buradan da bu hareketin yukarı yönlü devam edeceğini söylüyor. Ve şimdi burada bulunduğu, mevcutta bulunduğu alanda bu destek seviyesi yeniden test edilebilir mi? Evet, yeniden test edilebilir. Yeniden bu bölge, şu trend alanı olarak söyleyeyim. Yani bin sekiz yüz altmış beş yetmişler bu bölgeler yeniden test edilebilir. Ons altında şu dip desteği kaçıranlar için yeniden fırsat alanı olabilir buradaki hareket. Şu bölgeyi kaçıranlar için diyorum ama sadece son iki üç günde takibe yeni başlayanlar bile şu bölgeyi fırsat alanı olarak kullanmıştır diye düşünüyorum. Ons altında şu destek seviyelerinin akabinde yukarı yönlü hareketlerin devam etmesini bekliyorum. iki bin dolar seviyelerine yükselmesini bekliyorum. iki bin dolar seviyelerini kırıp geçmesini bekliyorum ons altının. Çünkü enflasyonun bize getirisi arzı kısıtlı emtia ürünlerinin yükselişi yönünde olacağını söylüyorum. Aynı şekilde gümüşte de çok güzel destek seviyesine milimetrik bir iniş yaptı. Gümüşün ons tarafında da bakınız yirmi yedi nokta kırk iki yirmi yedi nokta on iki dolar bandına arasına bir destek alanı çizdim ve burası değerlendirilebilir alandır dedim. Burası çok güzel test edildi. Bu bölgeden yukarıya hemen bir harekette geldi. Aynı ons altın gibi gümüşte de aynı şekilde fırsat alanı oldu bu. Yeniden bu bölge test edilebilir. Yeniden test edilirse bu bölge yeniden fırsat alanı olacaktır. Yeni girmek isteyenler adına. Pozisyonlarını kısa vadeli, orta vadeli değerlendiriyorsan, uzun vadeli tutmuyorsan eğer bu bölgede yirmi yedi nokta on iki dolar seviyesinin altında dört saatlik iki kapanış gelirse pozisyonumu ben şahsen terk ederim. Çıkarım pozisyonumdan. Ama uzun vadeli ben elimde tutuyorum dediğinde şu enflasyonist ortamda ben altına, gümüşe güvencemi koruyorum. Güvenim devam ediyor. Özellikle fiziki olarak temin etme imkanınız varsa en güvenlisi fiziki. Tabii bunun koruma koşullarını da sağlayabiliyorsanız evde mevduat saklamak, evde mevduat tutmak çok da kolay bir şey değil. Güvenlik tedbirlerinizi alabiliyorsanız diyeyim. Gümüşün T L tarafına bakalım. Gümüşün T L tarafında da yedi kırk yedi elli bandı test edilebilir bir alan olarak görünüyor. Bu bölge daha önce yedi kırk yedi elli bandı test edilebilir alan olarak görünüyor. Bu bölge daha önce test edilmişti. Buradan fırsat alanı olarak kullandığımız bir bölgeydi. Bu bölge gümüşte T L kapısına yeniden test edilebilir. Bu önümüzdeki yaklaşık on gün içerisinde epey bir toplantılar, haberler, haber akışları olacak. Bu destek seviyelerinin test edilmesi olası görünüyor. Gümüşün T L tarafını kovalayanlar için kademeli iki tane giriş noktası var. yedi kırk yedi elli bandı ve yedi yirmi seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Yani toplantılarda ne haberler, nasıl haberler gelecek bilmiyoruz ama kısa vadeli böyle altın yatırımcılarını, gümüş yatırımcılarını silkelemek adına mumlar aşağı yönlü hareketler yapılabilir. Burada zaten gümüşün T L tarafında da bir B planı desteğini konuşmuştuk. Daha önce fırsat alanı olarak kullandığımız altı seksen altı seksen beş desteği bu bölgeden gümüş almıştık. Bu destek alanı artık B planı olarak kullanılmalı yeni giriş kovalayanlar için. Ben bu ürünlerin gidişatına, yükselişlerin devamlılığına da inanıyorum ama bu on günlük dönem içerisinde ciddi toplantılar var. Ciddi volatiliteler de yaşanabilir. Eldekileri toplamak adına, elinizdekileri almak adına silkeleme Mumları yaşanabilir bu ürünlerde. Altın gibi gümüşte de çok ciddi beklentim var. Yükselişlerin hala daha yolun yarısında olduğumuzu düşünüyorum. Ciddi performans bekliyorum gümüşte de. Borsa tarafında, BIST tarafında kısaca bahsetmek istiyorum. Bir küçük kırılım bekliyor borsa tarafı demiştim. Bu bölgede bu kırılımı borsa yaptı ve bu alandan yukarı yönlü direnç seviyesine doğru hareket etmesi beklenir. Bu alanda kısa vadeli fırsat kovalamak isteyenler için ve bu bölgede kar almak isteyenler için makul uygun bölge bu alandır diye düşünüyorum. Örnek hisse vermek gerekirse daha önce Koza ile örnek vermiştim. Koza'nın yükselişini izlemiştik, görmüştük. Burada Aselsan örneğini verebilirim. Demirbaş hisselerden Aselsan'da bir küçük kırılım var ve on yedi T L seviyelerine kadar Aselsan hareketine devam edebilir. Borsa tarafında bir ara yükseliş hareketi söz konusu şu anda. Genel bir yükseliş trendinin başladığını ise konuşmamız mümkün değil. Ancak bin dört yüz yetmiş seviyesinin geçilmesi lazım borsada. Şimdi kripto para tarafına bakalım. Kripto para tarafında volatilite yüksek, sürekli olarak aşağı yukarı hareketlerle, aşağı yukarı fitillerle altcoin'lerde özellikle bezdirme operasyonları yapıldığını söyleyebilirim. Pozisyon tutmakta zorlanıyoruz. Çünkü ciddi volatilite yapılıyor. Ciddi iğnelerle pozisyonlar bozulmak için hamleler yapılıyor. Ciddi manipülasyonlar yapılıyor. Elinde tepeden alıp da tutanlara özellikle ben sabır diliyorum. Biz burada kısa vadeli fırsatları kovalarken bile zorlandığımız bir dönem içerisinde elinde yukarılardan alıp da tutmaya çalışanlar için gerçekten sabır diliyorum. Şimdi Bitcoin'de mevcutta bulunduğu alanda küçük bir trend kırılımı var. Burada yaşadığı bu küçük trend kırılımında gene destek seviyesinde tabii ki de aynı alandayız. Yani şöyle bir baktığımızda elbette son birkaç gündür, hatta şu bölgelerden itibaren bakarsak son üç gündür aşağı yukarı aynı destek seviyesindeyiz. Hatta biraz daha geriye baktığımızda, biraz daha geriye gittiğimizde yaklaşık son bir ayın en dip seviyelerinde, en ortalama seviyelerinde bir yere yükseldiğimiz de yok, bir yere kaçtığımız da yok, bir yere çıktığımız da yok. Ama ufak tefek kırılımlarda altcoin pozisyonları almak ciddi kazanç imkanları getiriyor. Dogecoin'de mesela geçen gün bunun fırsatını yakaladık. Tertemiz yüzde otuz kazanç imkanı bıraktı Dogecoin. X R P'de de küçük küçük kazanç imkanları bulduk. Destek seviyelerinden stop olduk. Birçok altcoin'i kovalamaya, değerlendirmeye şahsen devam ediyorum. Kısa vadeli fırsatları kovalamaya devam ediyorum. Bitcoin'de burada yaşadığı küçük bir trend kırılımı var. Ve bu trend kırılımında ince bir retest hareketi olduğunu da görüyorum. Yani şu bölgeye yaptığı otuz beş bin sekiz yüzlere yaptığı hareketin burada retest olduğunu görüyorum. Bu retest olarak yaptığı alanın artık destek seviyesi olarak kabul edilebilir bir alan olduğunu söyleyebilirim. Bu bölgenin otuz beş bin sekiz yüz seviyesinin burada destek seviyesi olduğunu söylemek lazım. Bitcoin şu bölgedeyken bu bölgenin altına sarkmadığı sürece altcoin'lerde ciddi düşüşler bekleyemeyiz. Bu bölgeyi çok sıkı takip etmemiz gerekiyor. Zaten bu bölgenin yani milimetrik olarak üzerindeyiz. Bu bölgedeyiz. Şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Bitcoin dominasyonunda daha önce Konuşmuştuk. Bir direnç seviyesi olduğunu söylemiştim Bitcoin dominasyonun. Bu direnç seviyesinin kırk sekiz bölgesi olduğunu konuşmuştuk. Bu son altcoin'lerde ciddi düşüşlerin yaşandığı dönemde buradan yukarıya bir hareket yaptı dominasyon ve kırk sekiz bölgelerine gelerek altcoin'leri adeta perişan etti. Akabinde altcoin'lerde zararlarını ufak ufak telafi ederken insanlar bu dominasyonda kıyı kıyı bir gevşeme alanına geldi. Kıyı kıyı bir gevşeme hareketi yaptı ve şimdi Bitcoin'deki dominasyondaki bu destek alanı bölgesinde yeniden giriş yapmış bulunmaktayız. Yani şu kırk birli bölgeler şu anda destek konumunda. Buradan yukarı yönlü hareket yaptığında dominasyon ne olur derseniz Bitcoin ya sert düşüş ya da sert yükseliş hareketi yapabilir ve altcoin'lerde gene yükselişi durduracak, hatta düşüşleri tetikleyebilecek hareketler yapabilir. Bu dominasyonun yeniden yukarıya hareketlenmesiyle altcoin'lerde bu bölgedeyken ciddi düşüş hareketleri de yaşanabilir. Altcoin'ler adına temkinli olunması gerektiği bir dönemdeyiz. Yüklü tarzda altcoin alımları ben yapmıyorum. Yapmayı da doğru bulmuyorum ama kısa vadeli fırsatları kovalayacağız. Kısa vadeli fırsatları konuşacağız. Takip ettiğim altcoin'lerden de fırsatlardan bahsedeceğim. Şu anda fırsat alanı olabilecek, hareket yapabilecek altcoin'lerde Digibyte için bir örnek vermek istiyorum. Digibyte burada bulunduğu alanda bir trend kırılım hareketi yapmak isteyecektir bu bölgede. Şu bölgeyi sıkı bir şekilde takip ediyorum. Bu bölgede kırılım geldikten sonra Digibyte'da Digibyte'ın sıfır nokta bir dolar seviyelerine kadar yükseliş hareketlerini yapmasını beklerim. Bu bölgede yüzde kırk yüzde ellilik bir performansa imza atabilir Digibyte. Digibyte'ı bu alanda takip ediyorum bu yüzden. Siz de buradaki kırılımı takip edebilirsiniz Digibyte'da. Bitcoin terse yatırmazsa, Bitcoin ters yönlü sert düşüş hareketi yapmazsa Digibyte'da da böyle bir yukarı yönlü hareket yapmasını bekliyorum açıkçası. Kısa vadeli fırsat kovalayanlar için de zaten bu ürün buradaki kırılımı gerçekleştirirse kısa vade içerisinde bu hareketi yapabilir diye düşünüyorum. X R P'ye bakalım. Standart olarak takip ettiğimiz, kovaladığımız, değerlendirdiğimiz, stop olduğumuz, bütün destek seviyelerinden sineğin yağını çıkarttığımız altcoin'lerden X R P. X R P'de en son ben pozisyonumu stoplamayı tercih ettim. Çünkü Bitcoin'deki mevcut gidişat benim çok aklıma yatmadı. O yüzden stop olmayı uygun gördüm. Burada X R P tutanlar için ve X R P'de yeni giriş kovalayanlar için, ben dahil, X R P'de yeniden kovalanabilir alan buradaki trend kırılımını yaptıktan sonra X R P bu alanda retest olarak şu bölgede bir takılmak isteyecektir diye düşünüyorum. Bu bölgede X R P'de yeniden değerlendirme yapılabilir. Bu bölgeyi nasıl konuşmak lazım? X R P'de burada günlük kapanış geldikten sonra şöyle iki günlük bir kapanış gördüğümüzde de X R P'de değerlendirme yapabiliriz. Muhtemelen bir sonraki videoda da konuşmuş oluruz bu bölgede dinlenme yaptı mı yapmadı mı? Zaten videoların hepsi birbirine bağlı. Sıkı şekilde takip edenler iyi biliyor. X R P'de bir kırılım arefesinde ama çok güçlü görmüyorum şu anda. Bu kırılımı yaptıktan sonra X R P'de gidebileceği, yapabileceği nasıl bir hareket alanı var derseniz bir sıfır yedi dolar direncinin X R P'de güçlü bir direnç alanı olduğunu düşünüyorum. Bu direnç alanını kırdığında ancak bir otuz iki seviyelerine kadar X R P gidebilir. Ama bu bir nokta sıfır yedi dolar direncinin güçlü bir direnç olduğunu da söylemek istiyorum. X R P'de yeni giriş kovalayan için bu bölgeyi kırdıktan sonra bu bölgede dört saatlik kapanışları bir kovalarız öncelikle ve akabinde X R P değerlendirilebilir olduğunu söyleriz ve üst direnç alanlarını hedefleriz X R P'de. X R P'de de şu anda o kırılım söz konusu değil.
Digibyte tarafında şöyle bir ayrım söyleyebilirim. Digibyte o kırılımı yaşadığında o hareketi, o yüzde kırk yüzde ellilik hareketi kısa vade içerisinde yapabilecek potansiyele sahip altcoin'lerden biri. Onu ayrıca parantez içinde vurgulamak istiyorum. Ayrıca dikkat çekmek istiyorum ona. Ethereum takip edenler için Ethereum'da küçük bir kırılım var. X R P'nin yapmadığını Ethereum'un yaptığını görüyorum bu bölgede. Küçük bir kırılım var Ethereum'da. Ethereum'un direnç seviyesi de burada üç bin dolar. üç bin doları kırdığında Ethereum yukarı yönlü üç bin altı yüz elli dolar seviyelerine kadar yükseliş hareketi getirebilir. Burada Ethereum'da da yüzde otuzluk bir potansiyel söz konusu. Ama demirbaş altcoin'lerde Ethereum'da bu hareketin çok kısa vade içerisinde gelebileceği konusunda biraz şüpheliyim. Ama gene de burada bir trend kırılımı söz konusu olduğunu söylemek lazım. Burada pozisyon alan bu bölgelerden Ethereum değerlendirenler için stop seviyesi de gene bu trend alanının içeriye giriş alanı olması lazım. Yani şöyle bir baktığımda iki bin yedi yüz yetmiş dolar seviyelerinden Ethereum alan için bu bölge iki bin altı yüz yirmi altı dolar gibi seviyeler, yani yüzde beşli stop olacak şekilde trendin aşağı kırdığında, yani trend aşağı kırdığında derken mum attığında, böyle dakikalık fitil attığında o üründen kaçmak doğru değil. Fitil attığında değil de fitilin geri dönüş hareketini izlemek lazım diye düşünüyorum. Çünkü o fitiller her zaman bir can yakıyor. Stop koyduğunuzda o stop patlıyor. Manuel olarak aldığınız ürünleri manuel olarak takip etmeniz daha doğru sonuç verecektir size. Kısa vade fırsat kovalayanlar için söylüyorum. Ethereum tarafında pozitif bir görünüm var. X R P'den daha pozitif görünüyor Ethereum şu anda. Onu da belirtmek istiyorum. Yukarı yönlü bir hareket gelebilir Ethereum'da. Son videoda Bitcoin Cash konuşmuştuk. Bitcoin Cash'teki destek seviyesini konuşmuştuk. altı yüz yirmi yedi altı yüz kırk seviyesine gevşeyebileceğini konuşmuştuk. Bu bölgeye bir iğne attığını görüyorsunuz. İki gün önce videodan sonra bu bölgeye bir iğne attı bu destek seviyesine. Bitcoin Cash'i bu destek seviyesinden değerlendirenler için bu ürünün yükseliş hareketini beklemek lazım. Bu destek seviyesinin altında stoplamak lazım bu ürünü. Ya da bu ürünü alamadıysan, bu üründen sen de değerlendirmek istiyorsan şuradaki kırılımı takip etmen lazım. Burada kırılım yaptığımda Bitcoin Cash'in hedef alanı üst direnç alanı olacaktır diye düşünüyorum. sekiz yüz elli beş dolar seviyelerine kadar Bitcoin Cash'te yükseliş hareketleri devam edebilir. Ama tekrar söylüyorum, bu ürünlerde çok yüklü girişleri ben doğru görmüyorum. Bitcoin dominasyonunun ciddi şekilde yeniden gevşemesi nedeniyle altcoin'lerde silkeleme hareketleri yaşanabilir. Bu yüzden işlem açın elbette, değerlendirin, kısa vadeli kovalayın ama stopları biraz sıkı tutun. yüzde beşten fazla da zararı göze almayın. yüzde beşten fazlasını da tahammül etmeyin. Altcoin'lerde daha fazla değerlendirme imkanlarını konuşmaya devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar dostlar. Her videoda olduğu gibi bu videoda da bu videoyu beğenip yorum yapanlar arasından bir kişiye Altın Kapının Anahtarı Bitcoin kitabımı ve temel teknik videolarımı hediye edeceğim. Şimdilik bu kadar dostlar. Yayınlarımı katıl özelliği ile destekleyenlere ayrıcalıklar tanımlıyorum. Dileyenler bana destek olabilir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.